Peak Time'dan gelen Uzi kill'i. Peektime ikinci killini almayı başarıyor. Peektime üçüncü killini almayı başardı. Peektime dörtlü atarak neler yapıyor Peektime.
İçeride. İki can vermem lazım. Yandı.
Hepsini çaldı.
Ses vermiyor.
Çakmak.
Ya amına
Ya orospu evladı benim
En geride ananı sikeyim. Ne yapıyor lan bu? Oğlum bak. Paşa da öldü mü? Ne yapıyorsun amına koyayım? AFK'yı mı göreceğim yavşak?
Oğlum Zahit nereye gidiyor?
Rampa.
Helal helal.
Hızlı.
Rampa. Yeşilin gir. Helal be.
Nice.
Ön aldım, ön aldım.
Girdi girdi girdi. Nice.
Şu iki yeşil yeşil.
Rampa mı?
Desteğe geldi.
Rampa öldü.
Helal.
Küfür öldü.
Bravo.
Helal.
Sikerim oğlum.
Nice.
Orta kapıda. Bacon öldü.
Orta kapı öldü.
Bacon, bacon.
Abi.
Bekle arkadaşlar.
Bekle.
Nice.
Helal. Nice.
Son kalan öldü.
Helal.
Öldü. Yeşil öldü.
Bravo. Girin yeşil.
Helal.
Bir kule bir arka, bir kule bir arka.
Bekle.
Arka oluyor, çatış çatış arka. Helal helal.
Nice.
Nice.
Orta kapı sağ.
Yeşil kapıdan
Sülo sola bak, Sülo sola bak.
Tamam. Var.
Ön ver.
Küfür aldım.
Geri oynaman lazım.
Ahmet.
Ahmet.
Bir can, yeşil kapı bir can.
Bekle.
Öldü.
Bravo.
Nice. Burada pus Ahmet.
Uzun vardı sanki.
Var var.
Var. Orta kapı çıktı, bir öldü. Uzunu var.
Bravo.
Görse anamla başladım ve şu an yancıklar şişti.
Bacon var.
Helal.
Uzun var bir tane daha.
Sen de bir amcıktan çıktın.
Helal lan Ahmet.
Elimi öpeceksin, başka yol yok lan
B2 önü.
Sağ arka kapı 2.
öptek. İlker'le aynı andan çıkmışsınız
Helal oğlum.
Helal lan sana birebirsin.
Norton'dan önce anan. Paket bonsai 50 yarrak yalar
Üstüne oynayacaklar.
Helal.
gel. Tecavüz ediyorum ona sanırım ölüm tribi yaşarken.
Acele öldü. Acele etme, acele etme.
Enes'in götüne kurulmuş İstanbul'daki açarken.
Acele orta kapı sağ.
Tanını
Bravo.
Son kolon.
sikiyorum player'da orospu seni çalarken.
Sol taraf var Ahmet yaklaşma.
Sıfırdasın Enes malı sondan domal.
Rampa.
Sonuncusun çünkü bu yarışta toplar
Yeşil öldü.
Yeşil
Yeşil öldü.
sona.
öldü, yeşil boş.
Andırda maalesef
Son kolon öldü.
Kolon öldü.
senin gibi çok var şopar.
Son kolon.
Yarrağınan yer teyzem bakar kıyamet ondan
Son kolon öldü.
Orta bende.
kopar. Kulübün amına koyan tek barda bendim.
Son.
Bir disse beş redis yapan neden tek
B2 öldü.
Bravo.
malsa sensin. Bana
Dönün belki. Rampa, rampa.
Son kolon öldü.
fansın yarrağım, odamda karposterim.
B2 öldü, B2 öldü, B2 öldü.
Ananın götü o kadar büyük ki için almış atmosferi.
Dönün belki dönün. Ara.
Ön. Soktum sanırım ayaksi. Atmosferden sonra anana girsin bütün galaksi. Tamam sakinim ama şimdi yine abanıyorum. Atmosfer galaksi ve sonrasında samanyolu.
Helal lan sana.
Kanabisinden önce seni
B2 site öldü,
Bravo.
görmedik ve ne oldu? Sen Türkçe
boş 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 boş.
Rampa, rampa da öldü.
rap'in en büyük
Rampa da öldü.
Yeşil, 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 yeşil.
bocuğusun doğru. Bir şeyi 40 kere söyledim ve oldu. Bu da 41.
Bir tane acele etme.
Sen orospu çocuğusun oğlum.
Bravo.
Enti.
Dostlar team yarak oslar değil. Göte poz var değil. Tükür 10 santim.
B2 öldü. Yeşil kapıda.
6 2 6 2
Adaş. Gel.
Zıpladım.
dostlar tip. Adamın amına konar Burak
Uzunu var.
Son kolon.
Konstantin.
Son kolon.
Dostlar team yarak
Helal nice.
Yeşil kapı.
oslar değil. Göte poz var
Right'ta.
Çukur oynadı.
değil. Tükür 10 santim.
Yeşil.
Sight'taydı. Sight'ta.
2 2 6 2 dostlar tip.
Çukura döndü. Helal nice.
Adamın amına konar Burak Konstantin.
Var.
Bir yeşil, yeşil kapı öldü.
Bravo. Öyle lan.
Son kolon. Son kolon.
Son kolon var bir tane bak. Yakın.
B2 yakın.
Helal lan. Helal lan.
Vur onu, helal nice.
Beraber beraber.
Neresi?
Yeşil oyuncusu.
Seyirci.
Kuleyi vurmasın seni, kule vurmasın Cihaz.
Manitan yatakta beni kırılmayla tanır.
Bak.
Yarak
Girdi önüm.
Ahmet gösterme fazla.
uyuşturucu olsa anan şırıngayla alır.
Adam girdi. Girdi. Solda.
Dayarrağım disattırın ki ben mağdursuz.
Şimdi helal lan.
Helal.
Anan teröristlerin anasından bile
Nice.
Mavi.
namussuz. Takılıyor dün ciciler, bunu abileyip sukulayın inciciler.
Son kolon geldim. İki tane B1 var.
Dava açmaz aga niye çünkü dincici ben.
Sol sol sağ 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 değişiyor.
Sözlük iki nesil üçüncü de inci siker.
Öldü bir kapı.
Sağdaki öldü.
E ama durlarım hemen.
5 5 değişiyorum. Ahmet'im. Ama
Веночек в утренней росе цветок,
Öldü.
B2 uzun var.
соловья запев, свисточек,
Kule öldü.
Oğlum.
сок, березовый
Uzun.
Tamam.
глоток. Тишины послушать волю, тропинки в лес густой,
Bir tane daha var, bir tane.
Helal.
поболтать березкой
İki kere, iki kere,
Çıkmaz yukarı çıkmaz.
вдоволь про него и про любовь.
iki kere. Sağında Ahmet, sağında.
Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других заносика.
Helal. Şimdi gel.
Матушка земля, ой, белая березонька, для меня святая Русь, для других заносика.
Bir tane geldi. Kule. Zıpladım.
Мне еще копушка кукушки поспрашать, про любовь свою девичью
3 kutuyu vurdum. B2 uzundu. B2 uzun. Uzun da helal.
Helal oğlum.
на ромашке погадать.
Kule var, kule var. Kule var. Lan çıkartma. Çıkma, çıkma.
Ночью в небе звездном
Bekliyor var bir tane öldü. Helal oğlum.
Çukur var.
Bir tane var içeride. Bir tane bir tane. Bir öldü.
İçeride M1 içeride. Bir. Gösterme var içeride.
Helal oğlum.
Ben de.
Uzun 2, uzun 2 aldım.
F1 çıktı.
Can yok. Tam 2 F1 var.
Uzun bir tane daha var. F1 çıktı.
2 F1 çıktı.
Bir daha. Helal oğlum.
Kapı da var, kapı da var.
Solun var Melanet. Helal lan.
Kapı vardı.
Kule de galiba göster.
Mal oldu, mal oldu. Helal.
Nice.
İyi lan sana Ahmet.
Helal.
Tamam.
Ne ya?
Bir APT. O adam çıktı. BK'nin APT.
Vurdum sağda.
Vur amına koyayım.
F1'de F1'de.
Nice.
Bak. BK 12. 2 2.
Orta kapı.
APT girdi.
ABT
Uzun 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 kendi uzun. Uzun bir uzun.
Helal süper.
Nice. 3 can.
Şunu vur şunu amına koyayım.
Helal olsun, çok iyi geldi.
Hızlı oyna beraber. Hızlı oynayın.
Çukur 2, 2 çukur. Böyle kal. Ben de bir.
Beraber vur F1.
Bizim rampa sıkıyor. Adam MP ses verdi. Rampa rampa.
Nice.
Helal.
Bravo.
Solundaki kapı. Helal öldü.
Öldü.
Kendi rampası vardı.
Mantar 2 mantar 2 mantar.
Atladı. Oynuyorlar.
Bekle.
Ne?
Helal.
Helal.
Подруги Казанова.